Evet, değerli sayfa dostları, şu anda Aydıntepe'deyiz. Aydıntepe Belediye Başkanı şu anda yanımızda. Uzun zaman önce ben Aydıntepe'nin MHP'li Belediye Başkanı olduğunu biliyordum ama çok merak ediyordum. Geldiğimde sordum. Dedim burada bir ara MHP'li Belediye Başkanı var. Dediler yine MHP'li Belediye. Üç dönem MHP'li Belediye Başkanısınız. İsminizle beraber sizi tanıyalım.
Haşim Şentürk, Aydıntepe Belediye Başkanı. Aydıntepe'liyim. Aydıntepe'de şu anda yaşantımı sürdürüyorum.
Hı hı.
Üç dönemdir belediye başkanı.
Kaç yılında başkanım ilk?
2014'ten bu yana kadar belediye başkanıyım.
2014.
Bundan sonra da inşallah yaptığımız işleri, çok büyük şeyler yaptık burada. Projeler yaptık, şeyler yaptık.
Hı hı.
Aydıntepe'nin onları bundan sonra da inşallah devam etmeye çalışacağız inşallah.
Başkanım aşağıda size bağlı beldede bir şey gördüm, gölet gördüm. Orayla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Yayla, Aydıntepe Yaylası'dır orada.
Yaylada, evet. Hı hı.
Aydıntepe Yaylası. Orada da bir proje yaptım. 7 milyonluk bir proje. Camileri falan onları ben yaptım. Şu anda orayı turizme şey etmek için, açmak için çalışıyoruz.
Uzungöl'e rakip bence.
Uzungöl'e rakip olacak, Uzungöl'ü de geçecek yani.
Evet.
Havasıyla beraber normal olarak alabalık da var orada.
Çok güzel.
Alabalık büyük, pullu balık yani. O alabalıklar pullu balık, doğal balık.
Hı hı. Doğal balık yani.
Yani.
Çok güzel.
Tesisler şu anda açılmaya başladı. Bir tane açtık. İkinci bir tesisi de açacağız inşallah.
Hı hı.
Yürüme yerleri 1000 tane çam diktim. Ağaç diktim oraya.
Tamam, çok güzel.
22 tane kamelya diktim. İzgara veya şömineleri yanında kamelyaları.
Hı hı.
Güzel bir çalışma yaptık orada da.
Herhalde tek sadece kalma, konaklama yeriniz yok. Onu da programlıyorsunuz.
Konaklama yerimiz şu anda valiyle beraber, kaymakamla beraber uğraşıyoruz. İnşallah konaklama yeri de
Konaklama yerlerini böyle küçük küçük bungalov tipinde mi yapmayı düşünüyorsunuz yoksa evet, küçük küçük doğaya zarar uygun.
tabii tabii küçük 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 doğaya şey. Belki de ahşaptan yapacağız biz. Bir şeyden değil yani.
Ahşapta, evet, çok güzel.
Öyle beton oraya koyduk.
Çok güzel. Hı hı.
Ahşaptan olacak güzel doğal yerlere yapacağız.
Hı hı. Kaç personeliniz var Sayın Başkanım?
30 personelimiz var.
30 personeliniz var.
30 personel var. 30 hemen hemen bir iki tane de çalışıyor. 32 tane personel.
Makine parkınız yeterli mi?
Makine parkımız yeterli.
Graderiniz, dozeriniz yeterli.
Yeterli. Kepçesiyle, şeyiyle, kamyonuyla hemen hemen 5-6 tane kepçemiz var. 4 tane kamyonumuz var.
Hı hı.
Diğer ufak şeyleri de saymaya gerek yok.
O makine parkının bazı kum ocağımız var. Bizim kum ocağı açtı.
Evet.
O kum ocağı şu anda belediye işletiyor.
Belediye işletiyor. Güzel.
Devam ediyoruz ona da. Halka hizmet ediyoruz yani.
O zaman beton santrali kursanız işe yarar mı burada? Yani satış yapar yani işletebilir beton santrali.
Yok. Beton santrali onun altından bu belediye çıkma imkanı.
Gitmez diyorsun, kalkamaz. Çıkamaz. Evet. Sayın Başkanım biz büyük şehiriz. Trabzon büyükşehir. Tabii asfalt ve beton konusunda belediye bayağı şey yapıyor. Siz de tabii özel idare bağlı olduğunuz için muhtemelen sıkıntı çekiyorsunuz. Doğru mu? Beton ve asfalt konusunda.
Bir özel idareye de bir sıkıntı çekiyor. Bizim üretebiliyorsun kendimiz özel idare bir de öylesine var ya bir iki araba alabiliyorsun alıyor.
Evet.
Yoksa yok. Karayollardan alıyoruz.
Asfalt karayollarında.
Karayollardan da alıyoruz. Evet. Yani onlar şey üzerinde değil yani parayla değil yani normal olarak beton vermiyor.
Evet. Hmm. Betonu özel idare verirse.
Beton özel idarenin de beton şeyi yok.
Vermiyor. Ha, vermiyor. Oo, o zaman eksiklik var.
Şey beton şeyleri böyle şahısların yani öyle fabrika
Evet. Bizde köy yolları hep asfalt, beton yapılmış çok güzel. Yani o yönde büyük şehir olmanın biraz önce kızdık ama büyük şehir olmanın avantajları da var yani.
var. Aslında bizim şey köy yolları, imarın içi bizim Aydıntepe Belediyesi'ne ait.
Hı hı.
İmarın dışında köylere giden yollar özel idare.
Özel idare. Evet, valiliğe bağlı.
Valiye evet.
Sayın Başkanım, ben size çalışmalarınıza başarılar diliyorum ve sizi kutluyorum. Üç dönem belediye başkanı olduğunuz için, MHP'li belediye başkanı olduğunuz için.
Ben,
Sevildiniz burada tabii. Üç dönem olunca da halk da arkanızdadır sizin. Çalışmanıza başarılar diliyorum.
ben de teşekkür ederim.
Size iyi çalışmalar diliyorum size.
Sağ olun. Tanıştığımıza memnun oldum. İnşallah beklerim. Bundan sonra da düşersem yolum düşer oraya geliyorum. Trabzon'a inşallah görüşürüz.
İnşallah görüşelim. Trabzon'da ben de sizi beklerim Sayın Başkanım.
Yani,
Bizim Çarşıbaşı Belediye Başkanı'yla sizi tanıştırırım.
yani iyi oldu. Geçen şeyden tanıştım zaten. Büyükşehir'ine.
Büyükşehir, he, büyükşehir.
Çoktan tanıyordum.
Evet.
Bir şeyler de aldım ondan yani.
Evet. <laughs> Yardımlaşalım diyorsun ha.
<laughs> Aldım aldım. Allah razı olsun.
<laughs> Bayburt Trabzon dostluğunu geliştirelim diyorsunuz.
Bir-
Oldu başkanım. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler. Sağ ol. Allah razı olsun.